Herkese merhabalar. Uzun zamandır YouTube videosu çekmiyoruz. Sorular birikti, sorular geldi. İnanın şimdi gelecek sorulardan benim de haberim yok. Ekibimin derlediği çok merak edilen sorulardan yanıtlar, konuşmalar, atışmalar bakalım nasıl geçecek? İnanın ben de bilmiyorum. Başlayalım mı?
En çok merak edilen sorulardan bir tanesi, romantik ilişkilerde her zaman bir taraf daha mı çok seviyor?
Evet, güzel bir soru. Romantik ilişkilerde her zaman sanki bir taraf daha fazla seviyormuş gibi, bir taraf daha az seviyormuş gibi geliyor. Zaten insanların sevgisini ne kadar eşit mi değil mi, fazla mı az mı nasıl anlayabiliriz ki? Ya da bunun dengesini nasıl kurabiliriz ki? Bir taraf her zaman daha fazla seviyor, bir taraf her zaman daha az seviyor. Bir taraf bunu belki daha fazla gösteriyor, bir taraf bunu daha az gösteriyor. Aslında bazen o beni daha çok seviyor ya da ben onu daha çok seviyorum ama neye göre bunu kim belirliyor? Eşit mi, değil mi, daha mı fazla, daha mı az? Bunun ölçümünü yapamayız maalesef ki. Ben sevgi dilini farklı anlamda kullanıyor olabilirim. Mesela ben sevdiğimi bir hediye alarak gösteriyorumdur. O sevdiğini bana güzel sözlerle ifade ediyordur. Herkesin sevgi dili aslında kişiye özel ve öğrenilmiş yollarla farklılık gösterir. Belki küçükken çocukluğunda ailesinden sevildiğini farklı bir dille öğrenmiştir. Babası başını okşamamış, aferin oğlum dememiştir ama farklı bir hediyeyle belki ödüllendirmiştir. Onu sevdiğini o şekilde ifade etmiştir. Büyür, ileride eşine, çocuklarına kendisini hediye alarak, ödüllendirerek sevdiğini gösteriyor olabilir. O yüzden eşit mi sevmeliyiz? Hayır, maalesef bunun dengesini zaten istesek de kuramayız. Birisi daha fazla sever, birisi daha az sever, birisi daha fazla gösterir, birisi daha az gösterir. Önemli olan fazla ya da az sevmek değil, sağlıklı sevmektir. Sevdiğini sağlıklı bir şekilde gösterebilmektir. Bunu illa süslü cümlelerle, romantik hareketlerle değil, gerçekten samimiyetle ve içten gelerek ona hissettirebilmektir. Önemli olan bence bu.
Bir kadın olarak partnerime karşı cinsel isteklerimi dile getiremiyorum. Her şey onun istediği zamanda ve onun istediği şekilde ilerliyor. Orgazm olduğumu hatırlamıyorum diyebilirim. Bu durumda ne yapmam gerekiyor?
Bu durumda aslında konuşmayı hiç denediniz mi diye sorarım ama anlıyorum ki denememiş. Bunun sebebini sorarım bu soruyu soran birisine. Tahmin ediyorum ki utanç duygusu ya da toplumsal değerler, yargılar, yanlış inançlar diye tahmin ediyorum.
Evet, daha çok toplum baskısı gibi sorular da gelmişti zaten. Hani toplum baskısından dolayı ben işte kadın olarak bunu dile getirirsem farklı algılanırım, farklı düşünülürüm gibi yanıtlar da gelmişti çok fazla.
Sanki kötü bir kadınmışım gibi eğer cinsel isteklerimi dile getirirsem.
Evet.
Evet, bu çok yaygın bir inanç maalesef ki. Cinsellik beslenme kadar bizim temel ihtiyaçlarımızın en başında gelen bir unsur aslında. Öncelikle bunu kabul etmek gerekiyor.
Kadınlar cinsellik konusunda neden isteklerini, hazlarını söyleyemiyorlar, konuşamıyorlar? İnançlarımız, toplumsal değerlerimiz, kültürümüz bizi hangi toplumun içindeysek aslında ona uymak zorunda hissettiriyor. Evet, uymalı mıyız? Uymalıyız. Etrafımızdaki, toplumumuzdaki ya da kendi ailemize karşı çıkan düşüncelerde uyumsuz davranışlar geliştirmek maalesef bizi dışarıda bırakıyor. Bu yüzden toplumun değerlerine ve yargılarına da olabildiğince uymamız gerekiyor. Fakat biz partnerimizle, eşimizle, ilişkimizle, sevgilimizle neyse ne yaşamak istiyorsak bunların hepsi kişilerin kendi seçimlerine bırakılmış şeyler olmakla birlikte biz eşimize, partnerimize, sevgilimize cinsellikle ilgili kadınlar duygularını nasıl belli etmeliler? Açık açık ne istiyorlarsa bunu belli etmeleri gerekiyor. Bu sadece erkeğin zevk alacağı, sadece erkeğin tatmin duygusunu yaşayacağı bir konu değil asla. İki kişilik yaşanan bir birliktelikte tek kişinin hazzı, tek kişinin zevki ön planda tutulduğunda kadın bunu görev olarak artık algılamaya başlıyor. Erkek tatmin olmalı, erkek mutlu olmalı, erkeğini mutlu et, aman işte sakın başım ağrıyor deme, bu gece de yorgunum deme, o ne istiyorsa onu yap. Peki kadın bunu görev olarak algılarken karşı tarafa ne kadar büyük bir haz yaşatabilir? Kadınların gerçekten büyük bir çoğunluğu, o kadar fazla görüyorum ki bunu. 100 kere birlikte oluyorlarsa eğer ya 5'inde ya 10'unda orgazm oluyorlar. O kadar fazla insan var ki hayatında bir kere bile orgazm olmamış. Ve bu kişilere sorduğumuz zaman bu kişiler çoğunluğunda orgazm olmuş taklidi yapıyorlar maalesef ki. Neden? Erkeğini yeterli hissettir, güçlü hissettir, başarısız hissettirme. Peki sen ne oluyorsun orada? Sadece görev adamı. Rol yapan birisi. Konuşmamız gerekiyor. Bizim de isteklerimiz, bizim de arzularımız var. Bizim de beklentilerimiz, taleplerimiz var. Bunları ne kadar açık şekilde konuşabilirsek aslında ilişkideki tutku, heyecan bu kadar büyüyor. Karşı taraftaki kişinin bizi kötü bir kadın olarak algılama şekli onun bilinciyle alakalı, onun fikirleriyle alakalı. Zaten böyle birisiyle hangi konuda kendinizi açık açık belli edebilir, konuşabilirsiniz ki? Burayı da bir değerlendirmek gerekiyor. Kendinizi rahat ifade edemediğiniz bir ilişkide sürekli acaba ben kötü bir kadın mıyım, yanlış biri miyim gibi yargılanacağınızı düşündüğünüz bir ilişkide hiçbir konuda açık, net ve mutlu olamazsınız. Kendinizi çünkü açık olarak ortaya koyamıyorsunuz. Bunu bir değerlendirmeniz gerekiyor aslında.
Partnerimi telefon ile aradığımda ve açmadığında aklıma sürekli kötü düşünceler geliyor. Acaba kötü bir şey mi oldu? Benden ayrılacak mı? Neden bu durumu yaşıyorum diye sormuşlar.
Küçüklüğünde aradığında birisini, annesi olabilir, babası olabilir ya da annesi babasını aradığında olabilir. Çocuk izliyor, deneyimliyor. Ne görürse bunu öğreniyor ve içselleştiriyor aslında. Örneğin düşünün, bir evdesiniz, anneniz, babanız Anne sürekli babayı arıyor, işten gecikti. Yemek saati. Bekliyorlar ama gelmiyor. Arıyor, endişeleniyor, bir daha arıyor, bir daha arıyor, bir daha arıyor. Şunu belki o anda düşünemiyor ya da kontrol edemiyor. İşi birikti, yoğunlaştı, gecikti, belki bir toplantısı uzadı. Açamıyor telefonu, şu an müsait değil, birazdan arar beni kısmını belki sağlıklı bir şekilde yönetemiyor ve panik halinde. Neden? Çünkü terk edilme korkusu var. Acaba başka birisiyle mi? Acaba yalan mı söylüyor? Acaba beni aldatıyor mu? Acaba gitti mi? Gelmeyecek mi? Kafasında bir farklı senaryo üretmeye başlıyor. Oturup sakinliğini koruyup beklemeyi bilmediği için bu kaygı, bu endişe aktarım yoluyla çocuğa da geçiyor. Çocuk bunu öğreniyor. Diyor ki birisi telefonumu açmıyorsa başka bir yerde beni aldatıyor. Farklı düşünceler gelmeye başlıyor kafasına. Bunların aslında çoğunluğu terk edilme şemalarıyla alakalı. Kişinin özdeğer eksikliğiyle alakalı. Kişinin kendisine yapılan bir davranışı hemen içselleştirmesiyle, kendi üstüne alınmasıyla ilgili. Benim telefonumu açmıyor. Bana nasıl cevap vermez? Ben aradığımda o anda açmalı. Bana bir açıklama yapmalı. Bana bunun cevabını vermeli. Peki bu durum seninle ilgili değilse, farklı dış faktörlerle ilgiliyse bunu hiç düşündün mü acaba diye sormamız gerekir bu danışana diye düşünüyorum.
İlişkimizin başlarında böyle biri değildi. Şimdi bambaşka biri oldu. Bunun sebebi nedir?
İlişkinin en başında çok romantik, sizi belki hediyelerle, güzel sözlerle, iltifatlarla kandırdı, başınızı döndürdü. Size kapağı attı. Siz de buna kandınız. Devamı geldi, geldi, geldi ilişkinin bambaşka bir karaktere dönüştü. Artık o romantik değil, ilgilenen adam değil, telefonunu çat diye açan insan değil, her dakika sizin yanınıza gelen ya da işte sürekli sizi bekleyen, planlar kuran, sürprizler yapan adam değil, bambaşka birisine dönüştü. Bunun altında birçok farklı sebep olabilir. Belki siz onu değiştirdiniz, sizin hareketleriniz ya da sizin kıskançlıklarınız, sizin ondan sürekli farklı beklentiler içinde olmanız, belki yaptığı hediyeleri, aldığı hediyeleri, yaptığı sürprizleri beğenmediniz, daha fazlasını beklediniz, daha fazla ilgi istediniz. Belki bu sizden kaynaklı. Onu bunalttınız belki gerçekten. Yaptığı şeyleri onaylamadınız, beğenmediniz, övgüyle karşılık vermediniz ya da hiç karşılık vermediniz. Ve bir yerde motivasyonu kırıldı. Bunu artık yapmamaya başladı. Böyle bir şey olabilir. Bunun yanında belki hiç bunları yapmadınız. Siz aynı olduğunuz gibi devam ettiğinizi zannederken belki de ilk başta onun aşık olduğu kadından çıktınız ve bağımlı hale gelmeye başladınız. Sadece onunla birlikte olmak isteyen, sadece onun ilgisiyle beslenen, sadece onun sözüyle beslenen, yani size ne kadar iltifat ederse siz kendinizi o kadar güzel hissediyorsunuz. Ama diyelim ki küçücük bir eleştiride bulundu. Hemen kendinizde kusur bulmaya başlıyorsunuz. Aa işte bana dedi ki çok kilo vermişsin, çok çirkinleşmişsin, eskisi kadar güzel değilsin. Aa, gerçekten öyle miyim? Çirkinleştim mi acaba? Güzel değil miyim? Ben artık beni beğenmiyor mu? Küçücük bir sözle kendinizi bambaşka hissetmeye başladınız.
Ya da işte önceden sürekli yanınıza geliyordu, sürekli sizinle planlar yapıyordu, artık yapmıyor. Ben artık sevilmeye layık biri değilim zaten, yanımda bile olmak istemiyor. Demek ki ben eğlenceli değilim. Demek ki ben çok dırdırcı biriyim. Sürekli kendinize bir kusur buldunuz, kusurluluk şemalarınızı tetiklediniz. Kendinizi yetersiz, değersiz biri olarak iyice hissettikçe hissettiniz. Ne oldu? Bu karşı tarafa da geçti. Karşı taraf ne diye düşünmeye başladı? Artık eskisi gibi tanıdığım o kadın değil ki. Özgüvenli, ayakları üzerinde durabilen, kendine yeten, işte benim sözlerimden olumlu ya da olumsuz kendini değiştiren birisi değil gibi düşünmeye başladı. Yani bu ne demek? Sizin tüm benliğiniz ona bağlandı artık. O ne yaparsa, o ne derse siz öyle hissetmeye, öyle düşünmeye başladınız. Eski özgüveniniz artık yerinde değil. Yani bağımlı ilişki yaşıyorsunuz. Ve onun saygısını maalesef ki bu şekilde kaybediyorsunuz. Çünkü aslında kendinize olan saygınızı kaybediyorsunuz. Ve o değişti zannederken aslında iki tarafın değişimiyle birlikte ilişki değişti. Sadece siz ya da sadece o değil. Evet, şimdilik sorularımız bu kadardı. Umarım açıklayıcı olabildim, sorularınıza yanıt verebildim. Bir sonraki videolarda yine soru cevap yapacağız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.